Takvada bulunduğumuz zaman ve ihsanda ihlasla amel ettiğimiz zaman Allah beraberdir. Allah'ın beraber olduğu birisinin mağlubiyeti söz konusu olur mu? Ve bu gerçekten şunu da anlıyoruz. Şu anda Allah Celle Celaluhu bizlerle, İslam ümmetiyle, yardımıyla beraber değilse demek ki burada bir sorun olmuştur. Çünkü ayet tekidle ifade ediyor. Ve bunu tarih boyunca da görüyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, sahabeler takva ve ihsanda bulundular, Allah yardım etti. Mekke çıkışında, hicrette sadece 8 yıl sonra gizlice çıkıyor Mekke'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Seyyidina Ebu Bekir'le beraber radıyallahu anh sadece 8 yıl sonra 10 bin kişilik bir orduyla gelip Mekke'yi fethediyor. 8 yıl sonra sadece. Tarih boyunca bakıyoruz ki Müslümanlar takvayı bıraktıkları zaman, İslam'dan uzaklaştıkları zaman ceza olarak mağlup oluyorlar. Zillete düşüyorlar. Fakat buna döndükleri zaman Allah yardımı geliyor. Onun için Allah'ın vaadine güvenmemiz gerekir. Güven olması lazım. Sorunun bizde olduğunu bilelim ve bizdeki sorunu çözelim, mesele biter. Allah'ın vaadine güvenimiz tam olması lazım. Ve tarih boyunca böyle olmuş ve yine de olacaktır. Allah'ın vaadine güvenimiz tam olması lazım. Kesinlikle ümmet muzaffer olacaktır. Bunun hiç şüphesi yok. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra bir peygamber gelmeyecektir. Son peygamberdir. Kuran son vahiydir. Ve bu kıyamete kadar Kuran hükmü geçerlidir. Tarihte olduğu gibi biz İslam'dan uzaklaştığımız zaman Allah ceza olarak bizi zillete düşürüyor. Neticede kendimize geliyoruz. Dönüş yaptığımız zaman da Allah'ın yardımı geliyor. Bir ara kısmet oldu. Allah kısmet etmişti. Umre'ye gitmiştik. Ramazan umresinde. Mekke-i Mükerreme'de Yemenli bir gençle görüşüyorum. Türkiye'li olduğumu bilince böyle ilgisi arttı. Türkiye'yi sordu.
Türkiye'deki durumu anlatınca ona sanki benim ümitsiz olduğumu gördü, fark etti. Hayır dedi, bu kadar ümitsiz olmaya gerek yok. Şu anda Müslümanların içinde bulunduğu sorunlar, sıkıntılar bu bir kefarettir. Bu ümmetin geçmişte yapmış olduğu hatalara bir kefarettir. Kefaret bittiği zaman Allah'ın yardımı gelir ümmete. Çok güzel bir ümit verdi. Sevinmiştim o gencin o ümidine. Onun için davetçi ümitli olacak. Bir sorunla karşılaştığı zaman kendini gözden geçirmesi gerekir. Allah Celle Celaluhu güveni nasip etsin ve güvenin neticesi olan zaferi nasip etsin. İnşallah nasip olacak.